Evet, şimdi Yunus Emre Brawl Stars oynuyor.
Bugün cezalı kutu açılımı yapacağız niyeyse. Evet niyeyse.
Yunus Emre, orada yeni etkinlik var. Gördüğüm kadarıyla.
Bakalım. Nerede?
Aşağıda.
Doğru. Ben onları hiç almadım da.
Robot işgaline gir istersen.
Ben tek gireceğim ilk önce.
Tek hesaplaşma. Şu anda çift hesaplaşmada. Yunus Emre, sen tek hesaplaşma mı yapacaksın?
Evet. İlk önce koldu seçelim. Şuradan tek hesaplaşma. Ama bunu dur yanlış yere girdik.
Başlat.
Şimdi bu çift hesaplaşmada kaybedersek otuz taşlık bir tane kostüm alacağız. Oyuna başlayalım.
Yunus Emre şu anda iyi gidiyor. Kutuyu kırar mısın?
Hiçbir şey yapmadım ki. Kutu kırmayacağım ben.
Yunus Emre kutu kır.
Ben savaşacağım. Git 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 git. Hadi git hadi. Marş marş.
Ben olsam kutu kırardım. Ama adam gelirse tabii acımam.
Marş marş. Na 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 na. Ya git. E, öldüm. Bu da ne yapıyor ya?
Öldü Yunus Emre. Evet.
Takım arkadaşım da ölürse.
Şey, takım arkadaşı var. İyi ki de çift hesaplaşmaya girdin Yunus Emre.
Yoksa kostümü alırım. Ben yine de kostümü alacağım gibi geliyor da.
Evet.
Hadi.
Nasıl alacaksın acaba? Çok fazla.
otuz taşın var zaten. otuz taşı bir tane kostüm var.
Var zaten de ama güçsüz olanlardan öldü. Arkadaşın ölmek üzere.
Barley mi öldü?
Ve öldürdü.
Oo!
Barley'den öldü. Yuh diyoruz. Yok artık. Barley'den öldü.
Şimdi
Yok artık. Kaç lira aldı? on altı.
arkadaşımı öldüren Barley'di.
on altı taş.
Barley'i seçip tekrar oynayacağız. Şuradan bir ilk önceden Barley'i seçelim.
Barley seçme ya. Barley kötü oynuyor.
Şuradan da bir otuz taşlık alalım. Ya, ya düzgün bir şey de yok. Panda Nita var.
<laughs>
Yine de güzel kostüm. Hadi bakalım.
Ama ama.
Aldım.
Seni var ya döveceğim.
Yani güzel bir kostüm ha, söyleyeyim.
Abi almasaydın keşke ya. Kötü oldu oğlum.
Dükkana niye giriyorum?
Hem yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bir de o zaman neden şeyle oynamıyorsun? Nita'yla. Deli.
İnşallah.
Oh bismillah.
Neyse ben Nita ile oynayayım.
Ya hadi hadi. Oyna oğlum.
Bu kostüm kostümle oynayacağım.
Ya oynasana. Tamam. Hadi güzel oyna ama.
Ya denemeye bastım. Ne şapşalım.
Tamam çık çık. Başlatınca çıkma yeri var orada altta.
Hiç bilmiyordum. Teşekkürler.
<laughs>
Üf, tek hesaplaşma girecektim. Unutturucu.
Unutturucuyum ben. Hem de susturucuyum.
Sus sus. Kafamı karıştırıyorum.
Susturucuyum diyorum, sen sus diyorsun. Ben zaten susturucuyum. O yüzden susarım.
<laughs>
Tamam sen işine bak.
Hadi açıl açıl açıl.
Ya yensene şunu.
Açılmıyor bir saattir ya.
He.
Dur.
Evet şimdi gidiyor.
Hadi git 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 git.
Öldür onu. Çabuk.
Kimi öldüreyim oğlum?
Kim kime? Kime? O ne lan? Ya takım.
Meyve suyu doğuyor.
Kaç kaç. Kaçsana. Ya öleceksin deli.
Meyve suyu doğuyor. Meyve suyu doğuyor. Meyve suyu doğuyor.
İç o zaman iç.
İçemedim ki.
Neden?
Barley içti.
Barley nasıl içti acaba? Ağzı mı var Barley'in?
İçti içti.
Ağzı mı var Barley'in?
Demek ki var.
Bence yok. Şeyle içti.
Bak yine oluyor. İ
İşte bu ya. Alsana şunu kardeşim.
Al işte.
Al işte kaç. Heh yenildi.
El Primo aldı. Ha, oldu mu?
Arkadaşın yenilmiş. Arkadaşının gelmesine on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş derken sen de öldün.
Oha. Şimdi bu ikinci cezaydı.
Sen de öldün, bir arttı. Bir arttı.
İkinci cezamız
Çık çık çık.
bayağı bir para harcayacağız.
Evet.
Ama oyundan.
Şimdi Yunus Emre.
Şimdi bu ikinci cezamız. İkinci cezamız buradaki paraları azıcık azaltacağız.
Sözümü kesme. Nasıl azaltacaksın acaba? Ha. Altı tane dolmuş var. Dolmuş dedim yani karakter dolmuş, minibüs dolmuş değil.
Şunu ikinci seviye yapalım. Yaptık bunu. yirmi liraydı. Çok ucuz.
Kaç liraya yaptın ya? He.
yirmi.
Ya çok az.
Bu da yirmi.
<laughs>
Hadi bakalım.
Az az hakikaten.
Şanslıyız ha. O yirmi.
Yalnız bu ne oğlum?
Şanslıyız.
Oğlum bu üç yüzlerdeydi yalnız en son.
O, o yirmi.
İş kardeşim.
Oo, tövbe tövbe. otuz beş.
He, o otuz beş. Çünkü o El Primo. En çok onunla oynuyor. Oğlum onunla oynasana.
Hay! Bir dakika yükseltme.
Onunla oyna. Onunla oyna. Onunla oyna.
Bu da yirmi.
Şaşırdık mı? Hayır.
Bunlar üçüncü ceza olacak.
Evet.
Şimdi şuradan bir arkadaşımı çağırayım. Ne o şansa bak. Böyle oyuna giremeyiz ama. Ama hiçbir şeyin yok ki senin. Lat. Şuradan bir tane takım arkadaşı çağıralım ve oyuna başlayalım. Arsel.
Oo güzel.
Bir dakika, bu isim bana ta- Niye çıktın?
<laughs> Takımdan ayrıldı arkadaşı.
Onda Spike vardı.
<laughs> Yine aynı şey geldi.
Yo. Ama bunun da hiçbir şey yok.
Adı J. Oğlum adını unuttum. Jesse'ydi değil mi adı?
Dur.
Kupamız dört yüz kırk iki arkadaşlar.
Sende daha Jesse mi yoktu ya? Altı karakter.
Abi altı karakter var.
Neyse.
Ben de daha oyuna baş onu oyuna yeni başladım.
Şuradan.
Daha bir daha bir ay olmadı.
Neyse. Dur, Barley ile oynamayı deneyeceğim.
Tamam. Dene, dene dedin yalnız. Yok, savaş dedinmiş.
Yo.
Evet arkadaşlar.
Gel abi, ben şöyle.
Evet arkadaşlar.
Şimdi buradan tekrar bir takım arkadaşı seçelim. Hiç çıkmıyor düzgün bir şey.
Evet ya, hiç düzgün bir şey çıkmıyor.
Bir Crow'lu bir şey çıksın ya.
Colt. Crow'lu bir şey çıkmaz kardeşim. Hiç merak etme.
Bizdekilerin aynısı var.
Oha.
Baksanıza.
Kaç şey var? Kaç kupası var?
Bakın.
Göremedim ben.
Altı onun da.
Oha.
Sağ ya benimkinin niyesi?
<laughs>
Böyle oyuna giremeyiz. Seç şunu.
Ya oğlum başka seç.
Ne salak bir şey çıktı ya.
Ya sen başka seç.
Ben seçemem.
Ya rakip arkadaşı seçme oğlum. Şey pardon, takım arkadaşı seçme. Direkt oyuna bas.
Şimdi bu da olsun.
Oyuna bas.
Şuna bir karakter seçtireyim. Hemen oynayacağız. İyi, penisi var en azından.
Şükür.
Hele şükür düzgün bir şey çıktı. Peni al.
Hadi hadi. Oyuna başla oğlum hadi ya.
Süper Ender. Boş ver, hazırsın zaten.
Ne oldu?
Oldu mu? Ne gülüyorsun bak, seni sevmedim.
Ne oldu?
Ha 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 diye gülüyor.
Şimdi başlıyor.
Kaybedersek çok kötü bir şey olacak. <laughs> Allah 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 Allah. Al işte beni gördüler. Allah Allah Allah.
Evet şu anda Yunus Emre kötü bir savaş çıkarıyor. <laughs>
Daha kutu kırdım oğlum. Ay Şerif. Git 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 git.
Shelly'ye yenilirsin sen, ben biliyorum seni.
Emin misin?
Eminim.
Kötü Barley.
Oha.
Kötü Barley. Kötü Barley bul.
Oha oha.
Neler oluyor? Neler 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 neler.
Uzatma.
Hayır. En azından takım arkadaşım var.
Smirci.
Sensin o.
Düzgün yap oğlum. Düzgün oyna.
Hesaplaşma. Hadi abi. Hadi abi.
Allah.
Ben de uyuyayım. Hadi. Kendimi dayaklıyorum. Kaç oradan.
Kaç? Kaç oldu Yunus Emre, ben göremiyorum. Evet doğdu. Doğdu Yunus Emre. Yunus Emre alt eder hepsini.
Senin orada olduğunu biliyorum.
Yunus Emre orada şey var. Oraya git Yunus Emre.
Ne haber?
Kaçıyor musun şu anda? Ben göremiyorum da tam.
Hayır, El Primo'ya doğru gidiyorum.
Ha. Ben onu yenilirsin.
Eyvah!
El Primo'ya yenilirsin. Hem canı yüksek El Primo'nun.
Bak yenilmedim.
Oha.
Ayam davan davan davan.
Oy. dokuz kupa alıyor. Bravo. Şimdi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yunus Emre bir de kartlarımızı gösterecekmiş.
Dur.
Hadi.
Tamam, şunu şöyle tut.
Şimdi kartlarımızı gösterecek Yunus Emre.
Üçüncü seri ve beşinci seri var.
Ama hepsini değil. Yarısı bile değil. Çeyreğini gösterecek.
Hepsini göstereceğiz arkadaşlar. Siz merak etmeyin.
Hayır. Hayır arkadaşlar. Hepsini göstermeyeceğiz.
Bakın Me Mega Bo var.
Daha göstereceğiz arkadaşlar.
İkinci altın Mega Bo var.
Hızlı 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 abi hızlı.
Sonra Mega Crow var. Anka Crow var. Serseri Crow var. Bunun adını unuttum.
Spike Spike.
Spike var. Aa, kostümün adı.
Ha.
Köpek balığı Leon, Leon, tekrar Leon. Berber <laughs>
Mortis. Şu anda arkadaşlar karıştırdı.
Bibi. Rock yıldızı mı? <laughs>
Tableti kapat oğlum, tableti kapat.
Frank, Frank, sekiz bit, Dynamite, Bull, Bull, <laughs> Bull. Ne adı neydi?
Bul çıkıp duruyor.
Brock,
Bul bul bul. Ne oluyor şu?
Rosa, <laughs> El Primo, El Primo, Rico, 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 kır, altın Rico, sonra adını unuttum.
Rosa. Kostümleri de söyle. Abi ben size hepsini göstereceğim artık.
Rico. Ama bunların hepsi aynı.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben size hepsini göstereceğim arkadaşlar.
Jessie'ler
Şimdi gel gidelim şimdi.
bir dakika.
Hadi hadi sen onları toplarken biz de gidelim olur.
Tamam git.
Şimdi burada Yunus Emre. Ben de gidiyorum yavaş yavaş. İşte gördünüz arkadaşlar orada bir kutu. Onun içinde. Evet arkadaşlar. İşte bu kutunun içinde hepsi birlikte.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Açıyoruz arkadaşlar. İşte bu kadar arkadaşlar. Hepsi var.
Arkadaşlar ben de Kurt Adam Leon verecekti.
Ama ben vermedim. Yemedim onu. İşte arkadaşlar.
Ama vereceğim, söz verdin.
Evet. Söz verdim arkadaşlar.
Mecbur vereceksin.
Evet, söz verdim.
Zangır zangır zangır.
O devirip duruyorum. Alamadım.
Spike spike kostüm kostüm.
Aldım. Evet, kurt adam Leon, hem de kaç tane yapmıştım.
Bir.
Sayıyorum arkadaşlar.
Dört.
bir, iki, üç, dört, beş tane kurt adam Leon'umuz var arkadaşlar.
Ver lan bir tanesi.
Hayır oğlum. Yunus Emre.
Söz verdin ya.
Tamam, vereceğim. Videodan sonra vereceğim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yunus Emre bay bay de.
Bye bye. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Bye bye.